Günaydın dostlar. Selamlar. Şimdi şarjımı yüzde yüze kadar doldurdum. Bir uzun yolculuğa çıkacağım. W L T P beş yüz yirmi üç, profil değerim beş yüz yetmiş beş kilometre. Çok iyi değil mi? beş yüz yetmiş beş kilometre gösteriyor şu anda. Ama uzun yolda yüz kilometreye geçmezsem yakıt tüketimi çok ekonomik olacağını tahmin ediyorum. Bu değerler çok iyi. Aslında bu T on F'te eskiden altı yüz kilometre W L T P değeri vardı. Şimdi son güncellemeyle altı yüz yirmi üç yapmışlar. Bu da beş yüz yirmi üç yazdığına bakmayın. Bu da şimdi güncellense bence beş yüz altmış falan olur ama yani bu kime göre, neye göre, tamamıyla kullanıma göre. Sen nasıl kullanırsan öyle gidiyor. O kadar çok gidiyor veya o kadar az gidiyor bu araç. Uzun yolda bunu tecrübe edeceğiz. Size de bunu paylaşacağım. Size de bunu göstereceğim. Şarjdan yeni çıkardım gördüğün gibi. yüzde yüz beş yüz yetmiş beş yazıyor. Şuradaki tabloyu takip edeceğiz. Şarjdan itibaren diyor. Zaten orada kilometre değerlerini de sizinle paylaşacağım. Haydi iyi yolculuklar. Bu arada beş yüz yetmiş beş yazıyor ya burada. Şurada beş yüz yetmiş beş yazıyor ya. Bak şimdi ne olacak? Klimayı açtım. dört yüz doksan bir. Klimam kapalıydı. Sen kapatırsan senin de değerlerin bayağı düşecektir. Her zaman söylüyorum. Günümüz elektrikli arabaların günü. Günümüz teknoloji günü. Her yerde artık elektrikli araç görmeye başladık. Değil mi dostlar? Ben kafamı nereye çevirsem ya bir yanımdan bir Tesla geçiyor ya yanımdan bir B Y D geçiyor. Bak şimdi mesela şuradan bir Tesla geçecek şimdi. Gördün mü? Bu konuda ısrarlı olan bazı çevremizde yurttaşlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Her zaman söylüyorum. Elektrikli araba günümüzün teknolojisi barındıran bir nimet aslında. Bence çok keyifli ve bu konuda da ya elektrikli araba bana göre değil, öf bozuluyormuş, çok fazla dijital gibi gibi öyle şeyler duyuyorum. Tabii ki katılmıyorum. Ya buna da alışman gerekiyor. Yani dostum buna da alışmalısın artık. Elektrikli araba günümüzün modern teknolojisini barındırıyor. Birçok marka artık elektrikli otomobil yapıyor. Bak rejenerasyonum açık kalmış. Rejenerasyonum açık olmasına rağmen enerji sistem arızası S A almıyorum. Son zamanlarda hiç almamaya başladım. İlk aldığım zamanlarda oluyordu. O da galiba arabayla böyle bir tanışma sürecimiz herhalde. Yani araba beni tanıyor, ben arabayı tanıyorum falan. Araba bana bu kim ya, benim üstüme bindi, beni kırbaçlıyor falan gibi mi davranıyordu? Arada bir error, arıza veriyordu bilmiyorum ama şu son zamanlarda o arızayı hiç görmüyorum. Neyse, günümüz dediğim gibi elektrikli arabaların günü. Karşında bir tane yine elektrikli Volvo var. Yani bu konuda ısrar eden dostları anlayamıyorum. Tabii ki bir keyif meselesidir elektrikli araç. Tabii ki farklılıkları var. Tabii ki normal araçlarla kıyaslanmamalı. Kıyaslanmamalı çünkü elektrikli arabayı kullanması daha keyifli. E, tutup V sekiz motor, V on iki motor, işte atmosferik motorlar falan, onların sesi, gürültüsü. Onlarla tabii kıyaslamayacaksın. Onun ayrı bir fantazisi var. Ama elektrikli araba kesinlikle daha keyifli. Bir kere her şeyi bir kenara koy.
Yaşadığın toplumu temiz tutuyorsun. Ya önümden geçen gün biri gidiyor. Ya videoyu çekmek istedim de bu kadar da olmaz ya. Adam simsiyah duman atıyor gittiği yerde. Simsiyah yani. Benim arabam camları kapalı, klimam açık olmasına rağmen onun egzoz kokusunu ben aldım. Arabanın içinde bile aldım o kokuyu. Bu araba ne yapıyor? Ya sen böyle araba kullanırsan, diğerleri böyle araç kullanırsa ne olacak? Sen yaşadığın çoluğunun çocuğunun teneffüs ettiği havayı pisletiyorsun dostum. Kendi havanı pisletiyorsun. Yani bu kadar duyarsız olmamak gerekiyor. O yüzden biliyorsunuz zaten artık dizel araç, motoruyla çalışan araçlar artık üretilmiyor. Böyle bir Avrupa Birliği'nde kural çıktı. Böyle bir kanun çıktı. E, niye yapıyorlar bunu? Çünkü dizel motorun da kötü bir yakıt salınımı yapıyor. Bu yüzden de e, böyle bir problem var. Benzinli araçlar motoruna göre hani daha az zararlı gaz çıkartıyor ama yine de çıkartıyor yani. Karbon monoksit çıkartıyor, karbondioksit çıkartıyor. Ya azotu var bunun, kükürtü var. Yani senin egzozdan soluduğun hava gerçekten senin sağlığını ciddi anlamda etkileyecek bir hava oluyor. Elektrikli araçların böyle bir olayı yok. Elektrikli araç mükemmel bir şey yani gerçekten. Havaalanı otoparklarına giriyorsunuzdur yani veya kalabalık A V M otoparklarına. Orada nefesim daralıyor benim yani. Hakikaten nefesim daralıyor. Çünkü onların egzozu kapalı bir ortam. Havalandırması bazen yeterli gelmeyebiliyor. Tıklım tıklım olduğu zaman alışveriş merkezlerinin otoparkı gerçekten solunum yapmakta zorlanıyorsun. Elektrikli arabaların öyle bir problemi yok. O yüzden bir neden daha elektrikli araba alman için. A D A ile çok daha keyifli oluyor açıkçası dostlar. Şöyle kullanıyorum. Mesela daha önce ayarladım doksan dokuz kilometreye. Ama tabii sürekli direksiyonu bırakmana izin vermiyor. altı saniyede bir direksiyonda bir tepki vermen gerekiyor. Şu anda arkamda bir araç var mesela. Şöyle bir sağ yapalım. Bir de sinyal vermeden de yine seni tutuyor direksiyon. Bu da iyi bir şey. İşte bu arada altı saniyelik o aralarda da belki bir an dikkatin dağılır falan. Onun için herhalde o süreyi tanıyor. altı saniye yoksa uzun bir süre değil. Gönül isterdi ki otonom olsun. Biz de rahat rahat gidip gelelim. Değil mi? Adayı kullanmak gerçekten çok konforlu oluyor uzun yolculukta. Arada bir dipnotta paylaşayım. Ama mutlaka arabaya bırakmaman gerekiyor. Çünkü çoğu zaman öndeki araç ile mesafeyi ayarlayamıyor. Mesela yüz kilometrede gidiyorum ama şurada arabalar var. Frene çok geç basıyor. Çünkü algılaması geç oluyor birazcık. O yüzden çok da güvenmemek lazım bu arabanın adasına. Yardımcı sistem olarak kullanmalı. Ben bunu frenle durdurdum. İşte bahsettiğim o siyah duman mevzularından bir tane örnek daha. Şu öndeki kamyona bakar mısın?
Yani nasıl bir siyah duman atarak gidiyor. İşte elektrikli arabalarda böyle sorunlar olmayacak. Volvo bu arada elektrikli bir tır yaptı. Onu da Volvo'nun elektrikli tırı da gerçekten çok haşmetli görünüyor. Bunun gibi dünya kadar kamyon var, tır var. Böyle pof pof siyah duman atan dünya kadar taşıt var. Bak hala çıkıyor, nasıl çıkıyor hem de. Önde de başka bir araç siyah duman ata ata gidiyor. O neymiş, o da kamyon. <laughs> Şu hale bak ya. Gerçekten üzücü. Şu da siyah duman ata ata gidiyor. Yani tabii böyle bir eski araçlar hakikaten bu konularda çok sıkıntılı. Bu arada ne yaptık? yetmiş dokuz kilometre yaptık. Şarjımız da yüzde seksen beşe kadar düştü. Uzun yolda durumlar değişiyor, tüketim değişiyor ama sonucu paylaşacağım. Bakalım bir depo pille ne kadar gidebileceğiz. Ne güzel yerler var ya. Yurdumun ovaları, yaylaları. Hakikaten insan yolda giderken keyif alıyor. Şu manzarayı izlerken mutlu oluyor. Tabii bu tabloları bir sosyal medya fenomeni, İsveç'in bilmem şu köyündesin, şu köyündeyiz falan diye paylaşsa o zaman hoşunuza gider değil mi? Ya bir süredir maalesef internet çekimiyle ilgili bazı sorunlar yaşıyoruz. Uzun yolda bu da aklımızda olması gerekenlerden biri. İşte YouTube kapalı, onun haricinde işte Karnaval, Power App falan gibi uygulamalar da açılmıyor. Niye? Cihazın interneti yok. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bir reset atmamız gerekiyor. Ee, bu tarz yazılım problemleri hala devam ediyor. bir altı sürüm ile bu sorunlar kalmadığına dair bazı yorumlar var piyasada. bir altı sürüm bilmiyorum, kullanmadım. Ben aracımı beş Mayıs'ta teslim aldım. Fakat aracı sürüm bir beşti. Benden sonraki alanlar bir altıydı. Ya önemli olan bir beş, bir altı, iki sıfır veya başka bir rakam olması değil. Önemli olan arızası problemsiz araç kullanabiliyor olmamız. Benim takıldığım nokta bu. Bu arada A D A bende bir aylığına verilmişti. Aslında sürem bitti dün itibariyle ama reset attığımda herhalde kaybolacak, bilmiyorum. Kaybolması istemiyorum. Aslında A D A gitse adaptif cruise kontrol çalışıyor olsa gene benim için sorun kalmayacak ama A D A ile adaptif cruise kontrol birlikte geliyor, birlikte gidiyor. O yüzden ama adaptif cruise kontrol bunun standartında olan bir donanım ama A D A'ya bağlanmış bu. Bazı TOGG sahibi arkadaşlarda da açıkçası A D A gitmiş ama adaptif cruise kontrol kalmış. Olması gereken de o. Bir bölümde var, bir bölümde yok. T on F'le beraber çıkacağı da söyleniyor. Ve geleceğim yere şu anda vardım. Arabamızın karnı acıktı ama üç yüz elli beş kilometre yol yaptım. seksen beş daha gidebileceğimi söylüyor T on X'im. Yani dört yüz dört yüz on kilometre gidebileceğini gösteriyor bu değerlerde. Şehirler arası yolculukta.
Bu da gayet kabul edilebilir değerler. Altını çiziyorum. yüz yüz on kilometre hızla. Yani bu hızla seyir edersen o zaman çok rahat bu kilometrelere ulaşabiliyorsun. Hadi bir tane de dönüş çekelim. Aracı dün akşam şarj ettim yüzde doksan beşe kadar Trugo'da. Trugo'da da genelde iyi derecede hızlar aldım. Evet, tekrardan selamlar. Dün aracımı şarj etmiştim. Bugün sabah da yola çıktım. Aslında uzun yol verileri hoşuma gitmedi değil. Hatta dün bir arkadaşımla konuştum. İşte onun da Tesla'sı var. O da işte Antalya'ya bir tatile gitmiş. Ya diyor elektrikli araba çekilecek çile değilmiş. Ben diyor hiç elektrikli araba bana göre değil. Ben yine bunu satacağım. Normal içten yanmalılarla devam edeceğim. Ama onun çilesi şu. Ben diyor boş şarj istasyonu bulamadım. Yani gittiğim her yer doluydu. Şarj sırası bekledim. Herkes geçiyor, yüzde yüze kadar şarj etmesini bekliyor. Ondan sonra orada hatta bir ufak bir tartışma oldu falan dedi. Ya gibi. Bu da biraz hani saygı meselesi, biraz kültür. Bu, bu işin de bir kültürü oturacak ama ne olursa olsun toplumumuzda aslında empati yapmayı öğrenebilmek lazım. Her zaman sen kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi önce sen karşındakine yapmamalısın. Bunun adına aslında bir nevi empati yapmak deniyor. Yani ben kendime yapılmasını istemiyorsam ona da yapmamalıyım. Ben onun yerinde olsam nasıl davranırdım gibi böyle bir düşünmek gerekiyor. Sen şimdi onun yerinde olsan, gittiğinde arabanın şarjı bitmiş olsa ve biri gelmiş orada yüzde seksen beşten sonra yavaşlayan şarj hızını dakikalarca yüzde yüz olmasını beklesen hoşuna gider miydi? Gitmezdi tabii ki dostum. Yani sen kendi yapılmasını istemediğin bir şeyi sen de yapma. Böyle böyle olursa biraz işler çözülür. Aha tabii ki şöyle bir durum var. Herkes bir miktar şarj edip çıksa bir seriye biner iş. Tabii ki yakıt, bir benzini ortalama, la benzin de böyle bir şey var. Söylerken hep takılıyorum. Aslında hani biz E ile uzatıyoruz ya, benzin diyoruz hani. Aslında benzin, benzin böyle onun da bir söyleniş şekli var. Aslında farklı Türkiye dışındakiler hani söylerken biraz daha şaşırıyorlar. Hani bu da şey gibi, e, sade kahve der diyorsun ama araya bir sürü A koyuyorsun. Aslında onun adı sade kahvedir. Sade. Sade gibi benzin. E'yi uzatıyoruz. Benzin alırken beş dakikada dolduruyorsun. Elektrik ise uzun süre şarj süresi olabiliyor. O yüzden biz saygılı olmayı öğrenebilmemiz lazım. Ama her ne olursa olsun TOGG T on X'in yakıt yani enerji tüketimi bana biraz fazla geliyor. Yeterli mi? Yeterli. Çünkü seksen sekiz kilowatt bir batarya kapasitesi var.
E, Tesla'da bu altmış altı civarlarında, hemen hemen aynı menzillere sahip gibi bir durum var. E, yine de olsun dostlar, hani elektrik böyle can yakan rakamlarda değil. Ev elektriği evden şarj edersen yine de kafana yatıyor bu durum. E, dışarıda ben dün işte Trugo'da şarj ettim akşam. Yani sabah ne olur ne olmaz yola çıkacağım. İşte Trugo'daki şarj maliyetlerini de aşağı yukarı yetmiş küsur kilowatt bir şey aldı. dokuz yüz lira civarı bir şey. Hani bu da basit hesap, işte bir motorunla çalışan veya benzinle çalışan yeni model araçlar aşağı yukarı bir deposu elli beş litre, elli litre, kırk beş olanlar da var. İşte Polo gibi araçlar. Ama ortalama elli elli beş litre, altmış litre olan da var, daha büyüğü de var ama ben şöyle diyorum, yani bugün bir araba iki bin beş yüz üç bin liraya deposu fulleniyor ve yapabildiği kilometrede kullanıma bağlı olarak değişkenlik gösterse bile ortalama yedi yüz kilometre yapıyor uzun yolda araçlar. Yani yedi yüz kilometre yapıyor. İşte bu da dört yüz yapıyor. Tabii ekonomik kullanınca dört yüz yapıyor. Bu hava koşullarında altını çiziyorum. Yani hesap ortada. Hani dokuz yüz lira, bir de kilowatt on beş liraya satan bazı yüksek hızlı Shell istasyonları da var. <laughs> Ben açıkçası hala geçen sene aldığım şeyi kullanıyorum. Trugo'da enerji yakıtım vardı. Hala onu kullanıyorum. O yüzden rakamına bakmıyorum ama işte Trugo'da on bir lira falandı. Shell'lerde on beş lira. E işte o hadi diyelim bin liraya dolduruyorsun arabayı, dört yüz kilometre gidiyorsun. E diğer türlü de dostum öbür araba da sekiz yüz kilometre gidiyor. E o da doldur iki bin beş yüz lira. Yani hani arada bir beş yüz yedi yüz lira bir fark var. Ciddi bir fark yok açıkçası. Her zaman söylüyorum, dışarıda şarj edecekseniz elektrikli arabalar çok da ekonomik araçlar değil. Ama elektrikli arabaların da artıları var dostum. Yani bazı durumlar hakikaten çok avantajlı oluyor. Ne gibi? Şehir içinde inanılmaz konforlu bir araba. Yani dur kalklarda falan yakıt tüketimi çok ekonomik. Yakıt diye bir sorunun yok. Arabaya bastığın anda düğmeye açılıyor. E, derken sürüşü çok keyifli. Ses yok arabada. Tamam, bir motor sesi duymuyorsun ama bu da sana konfor sağlıyor. Motor sesi dediğim benim için sekiz silindirli, altı silindirli, on iki silindirli bir araba kullanmıyorsan eğer, ya motor sesini çok da <laughs> yani duymana gerek yok. Mesela marka vermeme gerek var mı? Vermeyeyim hadi. Birçok markada otomobiller var. bir dört, bir altı motor, bir iki motor. Ya sen onun motor sesini duysan ne, duymasan ne dostum. Hani arabanın zaten içine kaçmış sesi. Motoru zaten küçük, beygiri yüz beygir, yüz on beygir falan. Hani onu duysan ne, duymasan ne. Ya gibi keyifli. Ama şehir içinde doldurursan ben bunu evde hadi beş liradan çarpalım. İşte yetmiş kilowatt aldım, beş ile çarparız üç yüz elli liraya doldurmuş olacaktım. Yani üç yüz elli T L'ye ben dört yüz kilometre, yani şöyle düşünün, dört yüz kilometreyi ben üç yüz üç yüz elli liraya gelmiş oldum. Böyle bir ekonomi var mı? Yani bir lira, bir nokta iki lira falan yani ve dev gibi bir araba. Yani T on X hakikaten heybetli, büyük bir araba. Bu arabadan böyle bir yakıt tüketimi komik değil mi gerçekten? E, gibi bir durum var. O yüzden yani hangi marka olursa olsun yine altı çizeceğim. Elektrikli araba günümüzün teknolojisi, elektrikli araba alın. Düşünsenize bir hani elli sene sonra ya, hani Ne olursa olsun elli sene sonra birçok araba artık elektrikli olacak. Yani o içten yanmalılar falan. Sana bir şey söyleyeyim, hakikaten fantazi arabalar olacak. Yani şu böyle klasikler işte Mustang'ler, Chevrolet'ler falan yani böyle Shelby'ler, onlar bir klasik olarak kalacak. Bir yandan hala onlar çok havalı olacak. Eski Mercedes'ler vesaire falan ama şimdi tutup da atıyorum Renault Megane tabii ki bir klasik <laughs> olmayacak. Ama Renault Clio tabii ki bir klasik olmayacak. Ama ve lakin illa onun hastaları da olur. Baksana Toros'a hala bir hastaları var. Hala temizi falan yani paha biçilemiyor. Halbuki yirmi otuz sene önce birçok kişinin hayalinde olabilecek bir arabayken otuz sene önce falan benim rahmetli dedemin vardı. Renault Toros'u güzel de bir arabaydı. Hala birçok kişinin gözdesi, dağ keçisi derler. E şimdi sen o arabayı almayı düşünür müsün? Hayır. Ama işte bir nevi klasik. Bazı otomobiller geleceğe otuz kırk sene sonrasında klasik otomobil olarak kalacaklar. Bu bir gerçek. O yüzden elektrikli arabalar avantajlı ve günümüzün teknolojisi barındırıyor. E, sen de ufaktan ufaktan elektrikli arabaya geçmeyi düşün, bütçen müsaitse. T on F'i bekleyen bazı dostlar var. T on F'de yılın sonuna doğru malum gelecek, söylemiştim dün de. Hani bir gün arayla bu videoyu birleştiriyorum ben. Birleştireceğiz yani. Bakalım yani onun değerleri daha farklı. Fakat hala dedim ya günümüzde böyle işte sen nasıl geliyorsun, kaç kilometre yapıyorsun falan filan gibi böyle muhabbetler sık sık karşıma geliyor. Bu arada ben Kayseri'deydim. Kayseri'deki dostlarımıza da selam olsun. Hakikaten Kayseri de güzel illerimizden biri. Erciyes Dağı falan efsane. Ondan sonra kışın vakti arada kışa falan da denk getirip geliyor geldiğim oluyor Kayseri'ye. Ama şunu fark ettim. Kayseri'de de hakikaten fiyatlar, piyasa biraz üzücü olmuş. Ben hani bu kadar gayrimenkulün bu kadar yükseleceğini düşünmemiştim ama Kayserili arkadaşlar daha iyi bilir de ticareti biraz Kayserilerin değişik, farklı. Hatta işte benim bir tane alışveriş yaptığım biri var. Diyor ki sen ne zaman başladın bu işe falan. E işte ben diyor on beş senedir yapıyorum bu işi de. Yani bize büyüklerimiz demişti bu iş yerini açıyorum. üç sene dayanırsan hani dünyanın her yerinde ticaret yaparsın diye. Kayseri ticaret yapması zormuş. Böyle bir namı var Kayseri'nin. Hani genellikle böyledir. Bizim çalıştığımız insanlar öyle değiller açıkçası. Ama böyle bir namı varmış Kayseri'nin. Fakat emlak piyasası beni şaşırttı. Fiyatlar hakikaten yüksek. İşte ne bileyim Erciyes Üniversitesi'nin dibinde böyle bazı işte konutlara falan baktık. Mesela şuna kadar dedim. En lüks projesi bu dedi Kayseri'nin. E işte şeye bakıyoruz. Aslında bir kocaman apartman site gibi bir şey tabii yapılmış. İşte burada on beş milyondan başlıyor daireler dedi. Hadi canım dedim ya. Ya dostum on beş milyon para. Ya bugün dört yüz bin dolar ya. dört yüz bin dolar neredeyse.
Çok ciddi bir para arkadaş, yani o zaman güç var. Yani bu nedir? Aslında gayrimenkul direkt enflasyon aslında ilk başta gayrimenkule gidiyor. Neden? E çünkü işte talep var. Ya arz talep meselesi bir yandan. Demek ki para olan yerde de sürekli talep oluyor bunlara ve yükselip duruyor. Aslında mal varlığı olan, nakdi gücü olan insanlar birbirine satarak bir yerlerde piyasayı yükseltiyorlar. Ne oluyor bu durum? Garibanın ekmeğine taş koyuluyor bir yerlerde. Yani o adamın artık bir ev almak hayali oluyor bir yerlerde. Yoksa ne olacak yani? on beş milyon, yirmi milyon sen evin maliyeti bu mu dostum? Değil tabii ki. Yani biraz da açıkçası bizim ticaret anlayışımız Türkiye'de farklı bir moda geçti. Kime ne tutturursam havası maalesef hala var ve böyle gidiyor. Üzüldüm yani on beş yirmi milyona daireler falan yani. E Kayseri, Kayseri tamam. Erciyes görünmesi iyiymiş. Güzel bir şehir. Eyvallah ama hani bir deniz yok, bir boğaz yok. Ben şaşırıyorum açıkçası ama işte arz talep dengesi. Yoksa yurdumuzun bütün her yeri çok güzel. Ya ben yolda giderken şu an yoldayım, keyif alıyorum. Sağa sola bakarak birçok güzellik görüyorum. Yani Türkiye ekvatora yakınlığı konumuyla beraber dört mevsimi aynı anda yaşayabildiğimiz bir cennet vatan yani burası. Düşünsenize hani bir taraftan birileri soba yakarken aynı anda başka bir batıda denize giriyor yani. Böyle mükemmel bir ülkede yaşıyoruz. Ve açıkçası arası da çok uzak değil. Yani e, ülkemizden doğusuyla batısındaki, hadi arabayla bile gidiyor olsan, hadi gideceğin maksimum tamam on altı on yedi saat, on sekiz saatleri bulur, yirmi saati de bulur. Yolların durumuna bağlı, gittiğin yere de bağlı ama hani dostum uçakta iki saat yani, bu en baba yer uçakta iki saat. Bir tarafta gidiyorsun kar top oynuyorsun, öbür tarafa gidip denize giriyorsun. Böyle mükemmel bir ülke burası. E, neyse <laughs> konuyu da böyle bir ülkemize de yine getirelim. Ne mutlu Türk'üm demek lazım bir yerlerde. E, aracımız da haliyle Türkiye'mizin e, TOGG marka otomobili de, hadi oraya da bağlayalım. Güzel ama şey yaptım. Ufak yine böyle bir, yani nasıl diyeyim, çok ciddiye alınmayacak bir problem. Bir internetim gitti. İnternetin gelmesi için bir telefona bağlantı kurdum. İşte modem fişi taktık, çektik taktık vesaire falan. Geri internetim geldi. Hallettik. Yani hala ufak tefek problemler oluyor. Bilmek lazım ama işte soketi çıkartıyorsun. Şurada direksiyonun altında bir sigorta var. Onu çektik taktık falan yani. Düzelttik bir şekilde. Servisteki arkadaşlarla tanışıyoruz. Yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Hala tam öğrenemedim. Yani öğrenemedik dedim. Neredeyse iki senelik bir tecrübeye sahibim TOGG'la ilgili. Bu ikinci TOGG aracım. Biliyordur takipçi dostlarımız. Hala ufak tefek sorunlar oluyor ve bana da servis diyor, hadi abi iyisin diyor. üç nokta iki milyon oldu araba diyor. Ya üç nokta iki milyon olmadı. Yani TOGG iki buçuk milyon oldu.
<laughs> Meridyen sadece altmış beş bin lira değil, gerçekte işte altı yüz altmış beş bin lira falan oldu yani. Öyle bir durum var. Meridyen ekleyince şu anda veya cam tavan ekleyince, yani herhangi bir o iki opsiyondan birini ekleyince rakam maalesef yüzde elli beşlik Ö T V dilimine fırlatıyor aracımızı. Böyle bir durum oldu. O yüzden birçok kişi ses sistemiyle almayacaktır diye tahmin ediyorum. iki buçuk milyon. iki buçuk milyona da böyle bir araç için normal bir rakam dostum, yani iki buçuk milyon açıkçası. Normal bir rakam. TOGG umalım bütün dünya gözünde de çok kıymetli bir hale gelir. Elektrikli araba hep söylüyorum güzel. Şu deneyim konusuna da gelince neredeyse otuz üç otuz dört bin kilometrelik deneyimde de işte birçok şey yaşadık. Kullanma kılavuzu olarak bir şeyler anlattım, sizlerle paylaştım. Dediğim gibi total olarak sonuca gidecek olursak yani TOGG T on X aşılamayacak problemleri yok. Gidiş gelişte bir arızası yok. Ama hala geliştirmesi gerekiyor, hala geliştirilmesi gerekiyor gibi bir durumlar var TOGG'da. Genel olarak bana tavsiye eder misiniz dedi. Ben herkese tavsiye ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. TOGG almayı düşünüyorsan dostum kafanda soru işareti olmasın, al. Fakat elektrikli arabanın bir kültürü var. Yani o kültürü düşünerek almalısın. Yani bunun TOGG'a özel bir şey değil. Bütün elektrikli arabaların bir kültürü var. Yani bu yakıtlı araban gibi değil. İşte dedim ya, uzun yollarda şarj sırası bekleyebiliyorsun. Arabanı şarja takıyorsun, bazen error veriyor, bazen düşüyor. İşte reset atacaksın, geri takacaksın falan. Yani bu tip durumlar olabiliyor. Ama sabırlı olursan biraz da daha rotar yapacağına, yani mesela uzun yolda A noktasına B noktasına normalde yakıtlı arabayla beş saate gideceksen sen de onu yedi sekiz saat olarak planlayıp yola çıkarsan bir sorun yaşamazsın. Hani ekstra bir yerde duracaksın, şarja takacaksın, belki sıra olacak gibi gibi öyle durumlar maalesef var. Ama şehir içinde her zaman söylüyorum çok iyi. Ben bu kadar deneyim yapıp işte ikinci defa alıp ve bu kararından da memnunum. Hani ne olursa olsun bu saatten sonra mutlaka bir tane elektrikli aracım olacaktır. Belki yakıtlı arabaya bir daha hiç binmek istemeyeceğim. Bu da bir gerçek. Yani şu anda hani yakıtı tamam aman aman şehirler arası yol yapınca pek düşünemiyorsun ama ben çok keyif alıyorum dostum. Hani elektrikli araba, teknolojik araba benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden ya hibritler bile çok kafama yatmıyor. Elektrikli araba hakikaten güzel bir teknoloji barındırıyor. Hep elektrikli araba bakıyorum yani. Kim ne derse desin. Bu arada adayı da kullanıyorum uzun yolda. Keyifli oluyor açıkçası. Adaptif cruise kontrol de iyi. Neyse dostlar, sizin de yorumlarınızı merak ederim. TOGG aldınız mı? Zamdan sonra alan bazı arkadaşlar olmuş. Şu yeni üç nokta ikiye çıktı falan. Öyle durumlar olmuş. Tam o sırada sipariş verdik de bizi zamdan etkilemediler gibi böyle şeyler duydum. Bir durumlar var. Hani siz konularda bir deneyiminiz olduysa paylaşırsanız sevinirim. Biz de görür, biz de öğreniriz. Bizimle de paylaşın deneyiminizi, tecrübenizi. Merak ediyorum.
Elimden geldiği kadar yorumlara bakıyorum, okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. En azından beğeniyorum cevabı açık bir yorum değilse. Eksik olmayın dostlar. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için teşekkürler. Hadi Allah'a emanet olun. Hepinize iyi yolculuklar. Görüşürüz. Bu arada dostlar, araç kamerası ve takip sistemi resmi gazetede yayınlanmış. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi beş model araçlar için iki bin yirmi altının bir Ocağı'na kadar süresi var bu araçların. Bir araç kamera sistemi aracımıza takmak zorundayız. Bununla ilgili aslında TOGG hemen bir firma ile anlaşıp güzel bir donanım yaptırabilir diye düşünüyorum. Belki de vardır bu özellik de açık değildir, onu da bilmiyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yasa şu şekilde, okudum, inceledim. iki bin yirmi üç yirmi beş arasına bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar müsaade edilmiş. iki bin on yedi ve öncesine ise bir Ocak iki bin yirmi sekize kadar. Eleştirim de şu, bu güzel bir özellik. Mutlaka olması gereken bir şey. Kesinlikle harika bir sistem. Fakat yani bu süreyi niye uzatıyoruz bu kadar? iki bin yirmi sekiz yılı nedir abi? iki bin on yedi model ve önceki model yıllarına ait araçlarda niye bu yasa iki sene uzatılıyor? Yani asıl o araçlara lazım. Asıl o araçların bence zamanı yok. Yani hadi bunlar yeni model araba, çarpışma önleme sistemleri var biliyorsunuz. General Safety Regulation, genel güvenlik regülasyonları. Artık Avrupa standartları normlarında araçlar çıkıyor. Bütün otomobiller bunu yapıyor. Çarpışma önleme sistemi var, şerit takip var vesaire. E tabi iki bin on yedi yılından önceki araçlardan daha güvenli bu araçlar dostum. Hani niye bunlara süre tanınmamış da onlara tanınmış? Ona çok anlam veremedim. Yapın hepsine. Zaten illaki uzatırlar. iki bin yirmi altının birinci ayın birine kadar süre verilmiş iki bin yirmi üç ve yirmi beş arasında olan araçlar için. İşte bunu anlayamadım. Hepsi için keşke bir Ocak iki bin yirmi altı denseydi de bir anda patır patır herkes taktırsaydı. O biraz saçma geldi ama uzatırlar diye düşünüyorum da. iki bin on yedi model ve önceki yıllara ait araçları olanlar, neden bunların süresi iki bin yirmi sekize kadar uzatıldı ya? iki bin yirmi sekize kadar göz yumuluyor. Onu anlamadım. Asıl o araçların ihtiyacı var. Bu güvenlik ekipmanlarına. O araçların problemi daha çoktur. Bunlar yeni model. Zaten iki bin yirmi üç model arabalar daha muayene tarihleri gelmedi. Yani daha muayeneye girmedi onlar. iki bin yirmi altıda girecekler. Yani bir de güvenlik ekipmanı için bu sürenin kısa tutulması üzücü. TOGG'la da ilgili belki de bir kamera ekipmanı vardır. Yüz tanıması var. Ne bileyim, aynada şöyle bir iç tarafında kameralar var. Belki de var öyle bir özellik. Bilmiyorum ama hiç duymadım. Yoktur. Alacağız. Aldık abi, ne yapacağız? Kabloları alttan mı geçireceğiz? Arabanın içini mi açtıracağız? Garantili araba. Şimdi ben bunu ben neresine açtırayım? İşte koydum şeyin yanına. Pilli mi olacak? Şarj mı takacağız? Yani anlamadım. Güzel bir özellik ama TOGG bununla ilgili de bir işlem yapması gerekiyor bence.
Hani bir şey, bir cihaz almalı falan, ne bileyim. O cihazın gidip servislerde taktırabilmeliyiz. İşte elektriği, enerjiyi şunun içinden alabilmesi lazım gibi gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu da yeni bir haber. Bu videomun arasında da paylaşayım istedim. Görüşürüz. Güzel görünüyor değil mi? Şimdi aslında gündüz vakti, saat on üç kırk beş şu anda. Ama bir tünele girdiğim için arabanın ihtişamlı görüntüsü gayet güzel görünüyor. Adayı genelde kullanıyorum. Ada iyi çalışıyor. Tabii destekleyici, yani yardımcı bir sistem olarak kullanmak lazım. Şurada da YouTube açılıyor ya. İyi oluyor en azından. Kim milyoner olmak ister veya milyoner yarışması yeni adı herhalde. Güzel oluyor, en azından bir şeyler öğreniyoruz. Şu anda iki yüz yetmiş iki kilometre yaptım. Kalan şarjım yüzde otuz yedi. Daha yüz yirmi iki kilometre yapabileceğimi söylüyor sevgili TOGG T on X'imiz. Yani bu rakamlar güzel rakamlar ama malum görüyorsunuz ben yüz yüz on kilometre hızla genelde seyrettim. Bu da aracın fazla yakmasına engel oluyor aslında. Yani hep söylüyorum, elektrikli araçlarda yüz yüz on kilometre hızları geçmezseniz gayet ekonomik oluyor ve klimam da her zaman açıktı. Klimayı kapatsam malum şurada profil değerim gösteriyor. yüz seksen sekiz kilometre gideceğimi söylüyor. Bu şekilde de gidersek eğer ortaya dört yüz elli kilometre gibi bir değer çıkıyor. Güzel değerler bunlar. Yani kabul edilebilir değerler açıkçası. Tabii bu noktada rampanın in-, iniş çıkışı da çok önemli. Yani gittiğim bir şehir rakım olarak senden yukarıdaysa araç tüketimini de illaki etkiliyor. Bu da yine aklımızda olsun.